Yavaşça şöyle. İyi misin biraz daha?
İyiyim, sağ ol.
Bakalım şu ayağına. Vallahi pek anladığımı söyleyemem bu işlerden ama bana pek kırık çıkık
Aa!
yokmuş gibi geldi. Sen bunu fena burkmuşsun ya.
Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın.
Yok canım, abartma. O kadar da değil.
Telefonunu kullanabilir miyim?
Al.
Şimdi dalga geçecekler benimle. Küçücük yerde başıma gelene bak. Alo. Seyhan.
Aslı neredesin? Öldüm meraktan.
Ver ver.
Ben şeydeyim. Ben neredeyim?
Ortaçlıların bağ evi.
Sizin bağ eviymiş Seyhan.
Bizim bağ evi mi?
Evet.
Aslı orada ne işin var? Hem yanındaki kim?
Seyhan. Ya gelince konuşuruz. Düştüm işte, ayağımı incittim. Hadi bir an önce gel.
Tamam geliyorum.
<laughs> Bağ evinde miymiş? Ayol orada kimse yok ki. <laughs>
Ya ben de anlamadım. Düşmüş. Herhalde köyden biri buldu, bizim evin oraya götürdü. Neyse ben geç kalmayayım hadi.
Bir şey ister misin?
Sağ ol. Sen Ortaçların akrabası mısın?
Değilim. Annemin bir ahbabı Sultan Hanım.
Burada mı yaşayacaksın?
Evet.
Buralıya hiç benzemiyorsun.
Annem buralı. Ben İstanbul'da büyüdüm.
Ne işin var peki burada?
Kaderimi aramaya geldim diyelim. Sen de buralı değilsin belli. Senin ne işin var burada?
Kader bana oyun oynadı diyelim.
Aslı?
Burada.
Sen kimsin?
Adım Yağız.
Aslı iyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Ayağım incinmiş biraz. Arkadaş yardım etti. Sağ olsun.
Sen nasıl girdin bu eve?
Onu Sultan Hanım'a sor istersen. Onun misafiriyim.
Hadi Aslı'cığım gidiyoruz.
Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir şey yapmadım.